Bitti mi devrem? Buraya kadar mı? Sen silahsız birini vurmazsın be devrem. Sen öyle adam değilsin.
Tunç'u öldürüyordun. Oğlum lan. Ne zaman bu kadar alçak oldun Cevher?
İnsan değişiyor devrem. Ee, ne yapıyoruz şimdi?
Abi, abi çok yaklaşma abi. Karışmayın siz.
Abi saçmalama. Mesut abi.
Kalk!
Leyla, sen kızı getir hadi.
Benle gel. Sakın yanımdan ayrılma.
Nasıl buldun lan beni?
Zilha sağ olsun.
O mu sattı beni? Yapmaz. Benim Zilha'm yapmaz onu.
Senin Zilhan yok zaten. Geri zekalı. Senin aklın sattı seni.
Ne diyorsun lan sen? Zilha nerede?
Nerede bıraktıysan orada. Mezarında.
Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun. Zilha nerede? Yaşıyor. Zilha yaşıyor. Biliyorum Mesut. Saklıyorsunuz benden. Saklıyorsunuz lan benden.
Zilha yaşasa ne olur lan? Yüzünü göremeyeceksin bir daha. Ne fark eder?
Madem öldü, beni de öldür. Beni de öldür. Öldür beni.
Mesut yapma. Mesut! Mesut yapma.
Baba, bu adam Tunç'u öldürecekti.
Biliyorum.
Beni de. Hatta elinden gelse hepimizi de.
Neden burada olduğunu hatırla Mesut. Sen onun gibi değilsin. Onun gibi olmak çok kolay Mesut. Hadi aslanım, hadi bırak, hadi.
Zilha.
Bu mu Zilha? Bu mu Zilha?
Zilha.
Zilha mı? İyi bak Cevher! Bu mu Zilha?
Zila. Bu kim lan? Zila nerede? Zila'ma ne yaptınız lan? Ne yaptınız lan? Zila! Zila'ma ne yaptınız?
Öldü Zilha. Öldü. Bir sürü insan katlettin onun için. Ama öldü. Gelemez artık. Hepimizi öldürdün lan sen. Geçmişimizi öldürdün.
Zila!
Ali.
Abi, abi tamam abi. Abi yeter.